Çocuklar doğuştan hani anne karnındayken yarık dudaklı bir şekilde e, dünyaya gelebiliyorlar. Peki e, bu çocuklar için ne zaman mesela müdahale edilmesi gerekir?
Evet.
Aileleri nasıl tepkiler veriyor veya çocuğun fiziksel ya da duygusal gelişimi süresinde bu durum nasıl hani olumsuz etkileri oluyor?
Evet. Şimdi e, dudak ve damak yarıklarını bir kere artık anne karnında tanımak, teşhis koymak mümkün.
Hı hı.
Ultrason çok gelişti. Dolayısıyla özellikle dudak yarığı çok kaçmıyor. Yani anne karnındayken bunun tanısı konuyor. Ee, ve çocuk doğduktan sonra aslında tedavi süreci başlıyor.
Hı hı.
Tabii yarığın tipine göre, şiddetine göre bu tedavi süreci değişkenlik gösterebilir. Ancak dudak ve damağın tam yarıklarında özellikle ilk tedavi biz gördükten sonra ortodonti ile başlıyor.
Hı hı.
Diş hekimliğinin ortodonti bölümü bu yarık deformitesini biraz daha iyi hale getirmek, yarığı genişliğini azaltmak, efendim bu diş çıkaran diş çıkan segment, alveol dediğimiz segmentin e, düzenini sağlamak, buruna şekil vermek amacıyla tedavi erken dönemde başlıyorlar.
Hı hı.
E, ancak bilmemiz gereken şey şu, dudak yarıkları özellikle üç ila altı ay arasında ameliyat edilir. Damak yarığı ise çocuk konuşmaya başlamadan önce, yani bir yaşından hemen önce ameliyat edilir.
Hı hı.
Ancak tabii bu tedaviyle bitmiyor. Ardışık tedaviler ergenliğe kadar devam etmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, bir takım revizyon ameliyatları gerekiyorsa, düzeltme ameliyatları gerekiyorsa bunları yapmak gerekiyor. E, diş çıkacak segmentte bir boşluk varsa, tam yarıksa oranın kemik yaması konması gerekiyor.
Hı hı.
Konuşmasının takip edilip konuşması net anlaşılmıyor, sesler burundan kaçıyorsa ona yönelik bir takım ameliyat ve takip tedavi gerekiyor. Ve ergenlik döneminde de çeneyle ilgili, burunla ilgili veya diğer kozmetik problemler, estetik problemler varsa onların tedavisini yapıyoruz.